Daha dünkü kahveci bize kahve yapmayı öğretecek. Hadi in lan siz de.
Ya bırak Ahmet Usta, sanki bilmiyoruz ha. Senin kahveni içen gün boyu kendine gelemiyor be.
Hangisi daha iyi kahve yapıyor? Geleneksel kahveci Ahmet Usta mı, modern kahveci Kemal mi? Vallahi var ya, ekip şahane ya.
Gerçekten güzel.
Çok zor olacak bu kıyaslama.
Biraz.
Bu mevzuyu kahve temizler. Sonuçları açıklayacağım. Balat sokaklarında yürürken zaman yavaşlar gibi. Taş duvarlar, cumbalı evler. Tarihin izlerini bugüne taşıyan kapı tokmakları. Bu sokaklarda her adım bir hikayeye açılıyor. Balat'ta renkli duvarların ardında hüzün de var, umut da. Ve elbette bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı da. Dumanı tüten fincandan yükselen mis gibi kahve kokusu, geçmişle bugün arasında bir köprü kuruyor. İlk yudum, İstanbul'un ta kendisi gibi. Karmaşık, derin ve güzel. Bugün rotam beni iki ayrı kahve ustasının hikayesine götürüyor. Öyle bir sokağa gidiyoruz ki bu sokakta büyük bir rekabet var. Kahveci Ahmet Usta ile kahveci Kemal arasında yıllardır süregelen tatlı ama iddialı bir atışma. Hangisi daha iyi kahve yapıyor? Geleneksel kahveci Ahmet Usta mı yoksa modern kahveci Kemal mi?
O bir dakika, olmaz. Bizim Ahmet abi ezdi.
Neden abi?
Olmaz. Ahmet abi yılların 50 senelik kahvecisi burada. Yanındaki kahve daha yeni.
Yani ses tonumla mı alakalı oldu?
Olmaz. Ahmet abi eziyorsun.
Daha mı gür?
Olmaz.
Tekrar yapıyorum o zaman. Geleneksel kahveci Ahmet Usta mı, modern kahveci Kemal mi? Hadi hep birlikte izleyelim.
Kemal, biz çok genç kahveci gördük ama seni bozuk para gibi harcarım.
Ya bırak Ahmet Usta, sanki bilmiyoruz ha. Senin kahveni içen gün boyu kendine gelemiyor be.
Benim kahvemi içen sabah namazı gibi huzur bulur. Senin kahveni içen İstanbul trafiği gibi stres olur.
Senin kahve mi huzur veriyor Ahmet Usta? Senin cezve o kadar eskimiş ki içine kahve değil hatıra koysan demlenir.
Senin kahveni alan adam bir daha kahveni içmez. Çünkü sindirim sistemi bozulur.
Senin kahve o kadar acı ki yemin ediyorum içen müşteri kahveden değil hayattan soğuyor.
Kemal aslanım, senin kahvende kıvam yok, köpük yok, tat zaten kayıp ilanıyla aranıyor. Geçenlerde getirdiğin kahve var ya, neredeyse beni zehirliyordu ha. Nereden getirdin kardeşim onu? Brezilya'dan mı? Nereden getirdiğini bilsem ona göre davranacağım. Belki aşı olurum.
Madagaskar mı? Madagaskar. Ulan oğlum yamyamlar var lan burada. <laughs> Seni yemediler mi? <laughs> Seni yemediler mi oğlum Madagaskar'da? Ulan iyi gelmişim buraya tek parça olarak. Sizin yaptığınız kahveyi ben çocukluğumda yapıyordum 11 yaşındayken. Ama siz daha dünkü kahveciye bize kahve yapmayı öğretecek. Hadi in lan siz de. Sen bunları var ya babama anlat, babama, rahmetli babama. Ben bu işi tam tamına 46 yıldır yapıyorum. 46 yıl. Sen dün geldin. Burjuvasınız oğlum siz, burjuva, başka bir şey değil. Burjuva. Hadi eyvallah kardeşim. Allah selameti, bereketi üzerine olsun. Benim babamın lakabı burada Bitirim'di. Kastamonu'dan Bitirim, burada Bitirim. Bana da Bitirim'in oğlu Ahmet derler Balat'ta. 1880'den beri kahve burası. Babam devraldı, babamdan sonra abim devraldı, abimden sonra ben devraldım. İkiye gidiyordum, burada çay ve kahve satıyordum. O zamanlar burası metropolitan değildi. O zamanlar burada herkes herkesi tanıyan, kahve kültürü olan ve kahveciliğin ne olduğunu bilen insanlardı.
Valla Ahmet biraz aksidir ama kahvesi efsanedir yani.
Bu soğuk suyu herkes bilmez. Soğuk sudan yapmadıktan sonra kahve çıkmaz. İstediğin gibi kahveyi çıkartamazsın. Soğuk suyu böyle kahveye koyarsın. Ondan sonra üstüne de iki kaşık kahveni atarsın. Dolu dolu. Böyle. Ben 11 yaşından beri bu kahveciliği yapıyorum. 11 yaşından beri. Yaşım 58. Hala da kahveciyim. Rahmetli babamdan kalma bir cezve vardı benim. Tam 45 yıl, 50 yıllık cezve. Sapı kırık hala durur. Ama gel gelelim biz bu kahveyi babamızdan öğrendik, atamızdan öğrendik, abimden öğrendim. Kahveyi yapabilmek önemli. Kahveye bir kere sevgini katacaksın. Yavaş yavaş karıştıracaksın, kısık ateşte pişireceksin. İnsanların sevgisini kazanacaksın. Bu kahveyi köpüksüz yaptıktan sonra hiçbir şey olmaz.
Ahmet Usta bol köpüklü kahve yapar. Köpüğüyle adam döver.
Ya bütünün parçalarını doğru ve düzgün şekilde uygulamak gerekiyor. Yeşil çekirdeğiyle, kavrumuyla, öğütümüyle, onu doğru çözmesiyle, iyi su kullanarak, yani her aşamada tarladan itibaren kahveye gerekli değeri, gerekli emeği ve hakkını vermek gerektiğine inanıyorum ben. Ben bir kavurucu olarak geleneklere bağlıyım. Geleneği bilirim. Ahmet abinin tavrını, tarzını da bilirim. Ama işin içine biraz modernlik, biraz da bilimi katarak ilerlemek benim yolumun değeridir. Ahmet Usta ayrı bir efsane. Biz rakip değiliz zaten. Farklı bir dünyanın ustası. Yolumuz kesişti, çarpıştık. Devam ediyoruz. Ya bugün bu rekabette en iyi kahveyi kim yapar? Buna Balat karar verecek. Ahmet Usta öyle Dolaptan soğuk su alıyor da biz bu su işine uğraşıyoruz. Isısıyla uğraşıyoruz, değerleriyle uğraşıyoruz. Böyle kara düzen gitmiyoruz yani. Ben nasıl anlatacağım bunu ona şimdi?
Kemal'cim, Ahmet Usta'ya söylemek istediğin son bir sözün var mıdır?
Ben Kemal. Geliyorum.
Evet, şimdi tadım ekibini tek tek toplayacağım. Balat'ın kıymetli esnaflarından, kahve tadımını iyi bilen, kahveye gönül vermiş kıymetli dostları toplayacağım. Ahmet'le Kemal arasındaki kıyaslamaya başlayacağız. Savaş abi selam.
Merhabalar Özgür, hoş geldin.
Ne haber, nasılsın?
Selam, sağ ol. Sen nasılsın kardeşim?
İyiyim valla. Bu Kemal'le Ahmet arasındaki kahve mevzusunu biliyorsun.
Ne güzel ya senin. Gel çözelim bu konuyu o zaman, yeter ya.
Çözelim mi? Hadi gidiyoruz yürü.
Çok uzak.
Kemal'le Ahmet arasında ciddi bir kahve atışması var. Bunu sonuçlandırmamız lazım. Tadıma gidiyoruz.
Tabii ki. Hemen gidelim.
Hadi o zaman.
Ha Özgür, hoş geldin.
Selam, ne yapıyorsun, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
İyi valla, bu Kemal'le Ahmet arasındaki kahve mevzusunu biliyorsun.
Ya.
Bunu bir çözelim artık ya.
Çözelim ya.
Hadi o zaman tadım masasına. Ahmet'le Kemal arasındaki kahve durumlarını biliyorsun. Bu işi bugün çözmemiz lazım.
Evet, evet. Peki, peki hadi çözelim o zaman.
Hadi gidelim tadım masasına. Kıymetli jürimiz, hepiniz hoş geldiniz. Kemal'le Ahmet arasındaki bu rekabeti biliyorsunuz. Bugün bunu burada sonuçlandıracağız. Çünkü bu iş yıllardır böyle tatlı bir atışma şeklinde devam ediyordu.
İnşallah.
Bugün Balat buna karar verecek. Şimdi kahvelerimiz geliyor. Sırasıyla kahveler gelecek ama kimin kahvesi olduğunu bilmiyoruz. Tadıyoruz ve puanlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, kahve kimin hiçbir fikrimiz yok şu anda.
Biz yok.
Ahmet'in de olabilir, Kemal'in de olabilir.
Kemal'in de olabilir.
Vallahi var ya, ekip şahane ya.
Gerçekten güzel.
Afiyet olsun.
Gerçekten güzel ama isim vermek istemiyorum ikinciyi içtikten sonra.
Çok zor olacak bu kıyaslama.
Biraz zor olacak gibi geliyor bana.
Çok zor olacak.
Gerçekten güzel.
Çok yumuşak içinde ve güzel. Ben çok beğendim.
İçimi yumuşak. Kahvede aldığım son tıktan sonra bir puan daha etkiledi. Etkiledi. Dolayısıyla da
Evet kıymetli jüri, ikinci kahvemiz geliyor.
bekliyoruz.
Şimdi yeniden değerlendirmeye başlayalım.
Ben bu konuda aynı fikirde değilim.
Beni bayağı heyecanlandırdı.
Bakacağız şimdi kahvede. Şimdi bakacağız. Bu iş biraz kızıştı.
Evet. Bu güzeller arasında seçimi herhalde biraz zor olacak gibi geliyor bana ama bakalım bir yudumlayalım.
Kızıştı. Evet. Şimdi ben kahvenin bir yapması, yapan kişi, bir de içme şekli diyorum ben Türk kahvesinde. O yüzden tabii abi kesinlikle bakacağız şimdi.
Şimdi yapan kişi derken sevgi mi katması lazım?
Ben oraya bakıyorum yani.
Peki.
Farklı.
Birinciyle çok ciddi fark var.
Ama çok lezzetli.
Şimdi biz bugün bu işi sonuçlandırmamız lazım ama
Aynen.
Sonuçlanacak bence.
Ama evet, evet.
sanki bu kahveyi de beğendiniz.
Bu da çok lezzetli.
Yani açıkçası biraz daha
Kendi içinde bir lezzet farkı mutlaka var.
Evet.
Bir önceki kahve daha yumuşak içimli. Bu daha sert bir kahve. Bu da muhtemelen değil.
sert ama rahatsız edici değil.
Bu Ahmet'in hayata bakışını,
Rahatsız edici değil.
Şimdi dedim ya, kahvede karakter, bravo.
Kemal'in yenilikçi dokunuşları, modern karakteri de olabilir.
Aynen. Şimdi sanki Özgür Bey'in ifade ettiği gibi ben Kemal'in o karakteristik özelliği, güzel karakteri, güzel ruhunun yapma şekliyle birlikte buraya sirayet ettiğini düşünüyorum.
Evet, evet.
İşler bayağı karıştı.
Bir farklılık var.
Bilemiyorum.
İşler
Var bir fark.
Bir farklılık var.
bayağı karıştı. Umarım içerisinden çıkabiliriz.
Umarım. Bakacağız şimdi.
Bu iş bugün çözülmez bence.
Bayağı bir farklılık var.
Öyle mi diyorsun?
Güzel.
Bu mevzuyu kahve temizler.
Kahve güzel. Bir daha böyle bununla ilgili puanlamadan önce son kez.
De biraz evvel dediğim gibi en büyük sorunları bile güzel bir kahve çözer diyorum.
hani kahveler içilirken
Ve ben
Evet, bu
Puanlamaya
gerçekten
puanlamaya
Puanlamaya geçelim lütfen.
puanlamamı yapacağım.
geçiyoruz. Ama dediğim gibi ben hani Ahmet abinin de Kemal'in de hani her ikisi de güzel karakter de o işte iyi karakterlerin bir de dokunuşu dediğimiz olay var ya, ben burada bir dokunuş gördüm.
Evet, kesinlikle. O zaman
Bunu daha çok beğendiniz yani.
Yani evet.
ben puanladıktan sonra kartları göstermeden rica ediyorum.
Evet.
Alıyorum abi. Evet, jürimiz onayladı. Kemal ile Ahmet arasındaki çekişme nasıl bitecek bu kartlar karar verecek. Evet beyler, sonuçlar burada. Balat sizi değerlendirdi. En iyi kahveyi kim yapar dedik. Onlar da dedi ki hadi biz tadalım. Kıymetli bir jüri tadıma katıldı. Sonuçları da bana teslim etti.
İyi olan kazansın. Hangimiz iyiyse Kemal kardeşim de iyi kahve yapar, ben de iyi kahve yaparım. Daha sonra başladı. Ben ondan daha önce başladım. Usta çırak ilişkisini geçmiştir. Ne demişler? Çırak ustayı geçer. Bu da böyle olabilir. Yani Kemal de iyi kahve yapmıştır, ben de. Ama Kemal'in de iyi kahve yapması, benim de iyi kahve yapmam bir güzelliktir, hoşluktur.
Evet Kemal'im, sen ne diyorsun bu işe?
Abi ikimiz de kahveye aşığız.
Zaten bugünün ana teması neydi? Geleneksel kahveyle modern dokunuşlu geleneksel kahvenin bir karşılaştırmasını yapalım dedik. Biz burada olmaktan inanılmaz keyif aldık. İkinizin de kahvesi benim için çok çok lezzetliydi ama sonuçları açıklayacağım. Bugün Balat'ta eşsiz bir kahve yolculuğuna çıktık. Kahvenin dilini konuşan iki güzel emekçinin kahve sanatını izledik. Ahmet Usta'nın pişirdiği klasik Türk kahvesiyle Kemal'in yenilikçi dokunuşlarıyla icra ettiği Türk kahvesi arasında bir kıyas yaptık. Sonuç mu? Her ikisi de kendi yolunda eşsiz. Kazanan kahve kültürü oldu. Kazanan paylaşmayı bilen, birbirinden öğrenmeyi bilen kahve ustaları oldu. Teşekkür ediyorum sizlere.